Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ise sizlerle birlikte C Sharp yazılım dilinde fonksiyonlar konusunda farklı bir örnek geliştireceğiz. Geliştireceğimiz örnekle birlikte bir sayının asal olup olmadığını hesaplayan programı oluşturacağız. Öncelikle tabii ki bizlerin asal sayıların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, asal sayılar sadece kendisine ve bire bölünebilen sayılardır aslında ve bizler de oluşturacağımız fonksiyon sayesinde tanımlamış olduğumuz parametredeki değerin asal olup olmadığını hesaplayabileceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım ve kodlarımızı oluşturalım. Bakın ben önceki dersimizdeki kodlarımı yorum içerisine alıyorum ve yeni bir tane satırıma geçeceğim. Değerli arkadaşlar, bizler eğer bir sayının asal olup olmadığını hesaplamak istiyorsak aslında mantıksal değişken tiplerimizden yararlanabiliriz. Bu sebepten dolayı oluşturacağım fonksiyonun tipi de boolean tipinde olmalıdır arkadaşlar ve boşluğumu koyup örneğin fonksiyonumun ismini de asal mi şeklinde ayarlayacağım. Parantezlerimi açacağım ve bildiğiniz gibi asal sayılar arkadaşlar sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar olduğu için benim tam sayılı bir değişken oluşturmam gerekiyor. Bu sebepten dolayı integer tipinde sayı isminde de geleceğim, kullanıcıdan parametre isteyeceğim ve bu noktada süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Asal sayılar hakkında farklı bir bilgi bilmemize gerek var mıdır? Tabii ki vardır. Örneğin en küçük ve tek çift asal sayı aslında iki değildir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı gelelim ve şu şekilde bir koşul oluşturalım. Diyelim ki if eğer benim sayı parametrem küçükse ikiden gel ve return ile false değerini döndür. Hatta bakın gelelim süslü parantezlerimizi açalım. Return yapımızla birlikte false değerini döndürelim. Tabii ki bir de bunun olmama durumu var değil mi? Olmama durumunu da artık benim döngülerim yardımıyla kontrol etmem gerekiyor. Bu sebepten dolayı for döngümü oluşturuyorum ve parantezlerimi oluşturuyorum. Devamında ise integer tipinde i isminde bir tane değişken oluşturalım ve bu değişkeni de ikiden başlatalım arkadaşlar. Hocam neden ikiden başlattın? Çünkü sevgili arkadaşım aslında asal sayılar ikiden başladığı için ve her sayı bire bölünebildiği için ben bunu geldim ve ikiden başlattım. Şimdi devam edelim sizlerle birlikte. Gelelim ve kontrol durumumuzu sağlayalım. Diyelim ki i eğer küçükse sayı değişkeninden, hocam neden küçük eşittir değil de küçüktür sayı şeklinde bir ifade yaptık? Çünkü sevgili arkadaşlar her sayı zaten kendisine kalansız bir şekilde bölünebiliyor. Bu sebepten dolayı da benim girdiğim parametrenin değerine kadar, değeri dahil değil, o değere kadar da tam bölünüyor mu bölünmüyor mu sıfıra bunun kontrolünü sağlamam gerekiyor. Tabii ki bu noktada da geleceğiz, i'yi birer birer arttıracağız. Devamında ise gelelim ve süslü parantezlerimizi açalım. Artık benim ne yapmam gerekiyor? Geleceğim ve koşullu yapımı oluşturup diyeceğim ki eğer benim sayı parametrem i değerine kalansız bir biçimde bölünüyorsa arkadaşlar geleceğim ve fonksiyonumla birlikte false değerini döndüreceğim. Bu sebepten dolayı şimdi koşulumu oluşturuyorum ve parantezlerimi koyacağım. Diyeceğim ki sayı mod i Eğer bana sıfır kalanını veriyorsa süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum ve return yapımla birlikte false değerimi döndüreceğim. Tabii ki eğer burada bizlere for döngüsüyle birlikte ve elbette koşulumuz içerisinde false değeri döndürülüyorsa, örneğin on değerini düşünelim arkadaşlar. on değeri bire bölünür, ikiye bölünür, beşe bölünebilir değil mi? Tabii ki biz burada bire bölünme durumunu kontrol etmiyoruz. Çünkü her sayı bire kalansız bir biçimde bölünmektedir. Ancak on, iki ve beşe kalansız bir biçimde bölünebildiği için de bizler geleceğiz ve bundan dolayı false değerini döndürüp programımızı da sonlandıracağız. Eğer sevgili arkadaşım buradaki koşulum sağlanmadıysa ve for döngüsü içerisinde bizlere return ile false değeri döndürülmediyse bizlerin ne yapması gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, geleceğiz ve bu sefer return ile true değerini döndüreceğiz. Çünkü sevgili arkadaşlar, fonksiyonlarda şöyle bir durum bulunmaktadır. Eğer bizler öz yinelemeli bir fonksiyon kullanmıyorsak ve gelip bu noktada return ile birlikte bir değeri döndürüyorsak arkadaşlar, aslında o fonksiyon görevini tanımlamıştır. Yani ilk olarak gelir ve buraya girerse false değerini döndürür ve fonksiyon tamamlanır. Aşağıdaki kodlara devam etmez. Burada gelip for döngüsü içerisindeki false'u döndürürse gelir ve buradaki true değerini sonradan döndürmez. Çünkü bizler bir değeri döndürdükten sonra fonksiyon görevini tamamlamış saymaktadır. Bakın bu şekilde bir fonksiyon oluşturduğumuz zaman aslında daha farklı da bir işlem yapmamıza gerek yoktur. Şimdi hocam bizlerin ne yapması gerekiyor? Geleceğiz ve sizlerle birlikte fonksiyonumuzun kontrolünü sağlayacağız. Ben burada geldim. Console nokta writeLine metodumu çağırdım arkadaşlar. Parantezlerimi açıyorum ve asal mı fonksiyonumu çağırıyorum. Parantezlerimi açtım. Mesela geldim beş değerini tanımladım. Bunu aynı şekilde gelip kopyalayacağım. Aşağıya birazcık yapıştıralım. Mesela beşi girdik. onu girelim. Mesela bin iki yüz elli değerine girelim. Bir de farklı olarak asal değer hangisi olabilir? Gelelim sizlerle birlikte on dokuz değerini girelim arkadaşlar. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırmak istediğimizde görmüş olduğunuz gibi program bizlere true değerini döndürdü. Çünkü beş değeri sadece kendisine ve bire bölünür. Bakın on değerini girdiğimde bana görmüş olduğunuz gibi false değerini döndürdü. Çünkü ikiye ve beşe bölünebilir. Mesela bin iki yüz elli değerinde ise bizlere false değeri döndürdü. Çünkü elliye bölünebilir, ikiye bölünebilir, beşe bölünebilir, ona da bölünebilir arkadaşlar. Ancak on dokuz değerinde de görmüş olduğunuz gibi program bizlere true değerini döndürmüş oldu arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte bir sayının asal olup olmadığını hesaplayabilen bir fonksiyon oluşturduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C Sharp yazılım dilini daha iyi bir şekilde öğrenelim.